Değerli meslektaşlarım, bu videomuzda satışların maliyetinin yapılması durumunu anlatacağız. KarZarar.org sitesine giriyoruz. Programa giriş butonuna basıyoruz. Kullanıcı adımızı ve şifremizi yazıyoruz. Giriş tuşuna basıyoruz ve yeni mizan yükle butonuna tıklıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz ve satışların maliyeti yapıldı butonuna basıyoruz. Satışların maliyetinin yapılması 150, 151, 152, 153 gibi stok rakamlarının 620, 621, 622, 623 gibi maliyet bağlantılarının yapıldığı anlamına geliyor. Dolayısıyla mizanımızda görünen rakamlar son rakamlar olduğu anlamına geliyor. Yani bu gördüğümüz rakamları otomatik olarak program kendisi yansıtmış oluyor. Satışların maliyeti yapıldığı işaretliyoruz ve dosyayı yükle diyoruz. Bakın gördüğünüz üzere 150, 151, 152 ve 153 rakamları aynen mizanımızda olduğu gibi programa yansımış oldu. Burada gerekli olan bilgileri girip devam et tuşuna basıyoruz. Firma adını mutlaka yazmamız gerekiyor. Çünkü raporlamalar buna göre yapılıyor. Birden fazla firma ile çalışıyorsanız bunların ayrımını yapmak için bir isim gerekli. O yüzden isim yazmak zorundayız. Limited şirket mi, anonim şirket mi, şahıs şirketi mi onu yazıyoruz. Bunu yazmamızın sebebi buna göre geçici vergi hesaplamasını yapıyor. Aralık 2020. Hesap tutarları otomatik olarak geldi. Yazmamıza gerek yok. Kanunen kabul edilmeyen gider varsa yazıyoruz. İndirim, istisna, geçmiş yıl zararı, bağış gibi tutarlar varsa matrahtan indirilecek. Bunları yazıyoruz. Önceki dönem tutar varsa bunu yazıyoruz ve devam et tuşuna basıyoruz. Raporlarımız hazırlanmış oldu.